Bak.
Merhaba arkadaşlar.
Bak beni takip et abi.
Evet. Güzel bir video başlangıcı olmadı. Merhaba arkadaşlar. Bugün konuşamadım. Survival Games çekeceğiz. Yani Hunger Games. Ben Hunger Games diyorum. Çok kötü oldu.
Ben de Survival Games diyorum.
Hadi bakalım.
Videoya giriyorum. Videoya giriyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Eymen, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda Hunger Games'te Zone 85'teyiz. Şimdi yanımda Sinan var. Sinan zıpla bir.
Merhaba.
Neredesin sen? Neredesin? Gördüm seni. Gördüm seni, zıplıyorum.
Oğlum burada ölümsüzlük yok. 2-3 saniye, o yüzden direktman kaçacağım.
Direkt ben kaçma bak, beni takip et. Beni görebiliyor musun bak ben.
Zıplıyor musun?
Şimdi sen ha? Zıplıyorum şu anda. Seni görüyorum ben.
Tamam, tam karşımdasın o zaman. Adamlar alıyor. Bir çık lan.
Şeye gel. Ortada buluşuruz abi ya, ben kendi rotamı yapayım o zaman.
Oğlum adamlar...
Evet arkadaşlar, her zaman gibi. Abi Tolga ile evet arkadaşlar sana demiyorum. Tolga ile yaptığımız ortadayız ve taş kılıç çıkardım. Ben ortaya dalıyorum adam almak için.
Oo, adam beni kesecek galiba. Selamünaleyküm kardeşim.
Keserse bana asist yap. Keserse bana asist yap.
Hı, tamam, yürüyor.
Ben şimdi abi sen bu map'i hiç bilmiyorsun değil mi? Sana taş tahta kılıcım var.
Biliyorum biliyorum. Haha biliyorum.
Dur. Tam o zaman tünelleri biliyor musun, mağarayı?
Evet.
Tam oraya gel, ya da gelme abi, gelme, seni adam sanıp kesebilirim.
Yani.
Yani adam sanmıyorum seni.
Ayıp oluyor ama bak. Oldu mu şimdi o güzel kardeşim?
Çok pis oturdu hem de.
Tankların olduğu yerdeyim.
Tamam, sen daha benim çok uzağımdasın. Bekle ya, ben hayvan gibi item kasıyorum şu anda. Bak abi, buradan ben kesinlikle diamond kılıç çıkarttım.
Ölürsem ben seni izlerim. Hadi bakalım. Ölmedim de izlerim ölürsem.
Sana itemim var benim bayağı. Ok şeyini tamamladım ben. Ben neredeyse demirim. İşte ah kılıcımı attım.
Benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar.
İşte bir Tamam oğlum, ben sana item getiririm ya, sen dur.
Steve. Sen beni bulabilir. Adam.
Kesmeye çalışma bak, bok yoluna gidersin. Boku bokuna hem de.
Harbi giderim. Kılıç çıkmıyor.
Sana demir chestplate'im var. Sana altın chestplate'im var.
İyi.
Chestplate var.
Benim de sana bir çiğ inek eti, büftek, havuç, bir de çiğ tavuğum var.
Sen onları kendin ye, benim pastam var.
Ayıp oluyor ama. Oldu mu şimdi bu güzel kardeşim?
Lan o diamond'ım var şu anda benim, tamam, sen kime kase yapıyorsun?
Benim de çubuğum var. Lag mükemmel arkadaşlar.
O çubukla sen şey fantazilere gir kanka.
Lütfen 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 bak bunu yapma ya.
<laughs> Bak içimde kalacaktı.
Şuradan crafting bulursam bana diamond, sana demir kılıç yapacağım da.
İki tane çubuğum var oğlum.
Kanka sana demir chest plate'im var. Benim toplam 10 tane çubuğum var.
Bir ok çıktı lan. Çıka çıka ok çıktı. İyi.
Kanka ben yani bir tane pantolon hariç hepsi demirim kanka.
Benim de bir okum var.
Aa, başka
Bir crafting bulsam ben de güzel bir şey yapacağım ben. Yay yap.
Ben laga girdim.
Pardon arkadaşlar.
Abi herkes action'a girer, ben laga girdim ya.
Oo, demir pantolon yaşasın.
Demir pantolon mu?
Evet.
Kanka ben sana full demir set dizeceğim. Sen daha neye seviniyorsun?
Yine Sinan.
Adam var. Ölmem inşallah. Ölmem. Öldürüyor, öldürüyor. Of, bir tane vuramadım. Bu ölmeyeceğim. Aa, öldüm.
İşte işte işte.
Abi adam hack ama.
Almamazdım.
Adam hack ama abi. Yani şey abi, adam hiç duruyor.
Bırak bırak.
Şey yapmıyor ki. Uçarak geldi bana ya. Kafa attı uçarak.
Evet arkadaşlar. Evin sonu budur.
Abi hayvan gibi item gitti ama.
Evin sonu budur.
Neyse sana asist yapayım bari. Benim asist yaptığım herkes kazanmıştır. Şimdi abi buradan gidersen kesinlikle ölürsün.
Nereden gideyim, başka çıkış yok.
Abi şimdi dümdüz devam et abi. Burada chest var mı bakayım senin için. Bak şu an seni görüyorum. Bak tankın üstünde. Tankın içinde bir sikim yok. Tanklara girilmiyor kanka. Devam et sen. Buradan devam et.
Biliyorum onu anladım.
Dümdüz. Burada hiç chest yok.
Tamam o zaman tamam.
Bakayım şöyle yukarıdan.
Bak senin orada bir adam var mı, ona bak da.
Şu anda senin arkandayım ben, hemen uçarak izliyorum.
Oo, iyi şeyler.
Ne çıktı?
Pantolon mantolon.
Şu anda ortaya çok yakınsın. Crafting bu var.
Biliyorum.
Üstünde adam var. Hemen hemen üstünde şu şeyden, üst katta.
Biliyorum.
Shift'e bas, shift'e bas. Shift'e bas, yardır.
Eğildim ben. Ben de şey shift mi?
Devam et abi şimdi buradan. Bu kapıyı nasıl açacağını biliyorum da. İçeride chest var hemen. Sen neredesin şu anda? Tam gördüm. Şimdi abi arkanı dön, arkanı dön. Shift'i bırak koş abi, o öbür taraf. Tam geriye dön, arkanı dön. Dümdüz yardır.
Ya biliyorum.
Sırlı odasına girelim hadi.
Hadi bakalım.
Şimdi şurada dön. Şimdi sana göre ne taraf, sağa dön.
Evet.
Dümdüz git. Orada bir tane chest göreceksin, onu aç. Şurada eve gir. Evde adam var mı?
Bu mu?
Genelde adam oluyor burada. Evet gir ve oradaki iki tane chest aç. Boş mu?
Çakmak. Çakmak, biri çakmaklı. Diğeri kılıçlı.
Şurayı takip et. Giriş şeyde chest var. Şurada bak, gel gel şey geriye gel, geriye gel. Öbür ray. Bak şu rayın diğer ucuna, ha, orada chest var.
Gördüm. İyi çıktı.
Ne var?
Altın elma çıktı.
Lan attım, attım, elmayı attım.
Tamam, ben devam ediyorum aramaya.
Alamıyorum. Hayır. Hayır.
Sinan çabuk bak şimdi dağa çık abi. Şuradaki dağa çık, dağa çık.
Tamam, çıkıyorum.
Şu bak şu rayın üstünde chest var, bak ona ulaş.
Nerede lan? Ha dur, tamam.
Oradan değil bak şuradan.
Tam gördüm orayı. Rayı gördüysem sorun yok.
Adam. Ben bekle uzaktan bakayım adam var mı? Şuradaki chest almışlardır. Tamam şimdi sırlı ortasına girebiliriz. Şuradaki chest'te ne var?
Bir tane demir külçesi. Bir tane demir külçesi var. Hadi girelim sıra arasına. Burada ne var ya? Hadi bakalım. Evet.
Öncelikle bak şimdi. Şu karşındaki binaya doğru dümdüz git abi. Karşında bir tane bina var. Şu anda video alıyorum bunları değil mi?
Evet.
İyi kanka yani. Yani.
İşte o kadar pro.
Devam et, devam et, devam et, devam et abi. Oraya değil, oraya değil.
Bu tarafa doğru mu?
Diğer binaya, beyaz binaya, beyaz binaya abi.
Şuradaki.
Şu beyaz binanın tepesine sarmaşıklarla çık abi. Oradan değil bak, tam arkasına. O yerin arkasına geleceksin. Beyaz binanın. Arkanı. Adam var. Diamond kılıçlı. Sıçtın abi, kaç. Sarmaşıklarla beyaz binanın tepesine çık abi. Sonra sarmaşıkları kır.
Sarmaşıklar nerede?
Sola dön, sola dön, sola dön.
Tamam.
Sola dön çık. Çık sola dön çık abi. Sonra sarmaşıkları kır.
Lan!
Çabuk abi, çabuk. Çabuk abi, çabuk.
Ne haber lan? Ezik.
Devam et abi, devam et. Sikecek bir.
Bunu da göreyim ben onu.
Al.
Ah.
Al. Al. Ha, al. Gördün he, al.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar. Ben de videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki video yine bundan sonra çekilecek ama yarın gelecek.
Evet.
Görüşmek üzere. Esen kalın.
Siz de arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Evet, lobby vuralım. Lobby bulalım.